Bomboş bir sokağın ortasındayım. Dikiliyorum. Bekliyorum. Başımı kaldırıp pencerede görmeyi umduğum ışığına bakıyorum. Işık orada, tül perdenin ardında süzülerek karanlığa bulaşıyor. Işık önemli. Terk ettiğimiz karanlıktan beri hep ışık. O kutsal kandırmaca, yalancı huzur. Ama senin ışığın öyle değil. Huzurun yalancı değil. Ya da böyle inanmanın güzelliğiyle doluyum. Doya doya bakıyorum. Sonra soğuk bir rüzgar esiyor. Her seferinde esiyor. Esrarlı bir düzenle. Sonra bir rüzgar. Bunu söylemiştim. Hayır, yazmıştım. Yazmış mıydım? Evet, rüzgar. Üzerine cam parçaları yapışmış, yumuşak bir battaniye gibi yüzüme sürtünerek geçiyor. Yanıltıyor beni, kandırıyor. Başımı kaldırıp yeniden bakıyorum. Sana dair bir şey görmeyi umuyorum belki. Pencerendeki ışıktan emin oluyorum. Sokakta başka ışık yok. Bir süre dikiliyorum. Bu anı yaşattığı için var olan ve unutulmuş bütün dinlerin tanrılarına tek tek şükranlarımı sunuyorum. Bu zaman alıyor biraz. Yüzüme delice bir gülüş ekliyorum. Bir yabancı aynadan aldığım, aklımda sakladığım yüzüm az önce rüzgarın kestiği, aynalarda görmeye katlanamadığım. Hani cam kırıklarıyla o ışığa tutunuyorum. Aşağıdan baktığımda görünen. Kim bilir kaç yıl önce annemin rahmine tutunduğum gibi. Canını acıtarak, kanatarak, inatla, ısrarla o ışığa. Tutunmasam ölürdüm, ölüyorum. Işığı tutunuyorum, ışığına. Yalnızca senin ışığına. Derin bir nefes alıyorum sonra. Geçen bunca zaman hep bu an içinde. Bunu biliyorum. Başka da bir şey bilmiyorum. Bir başka evrende, bir başka zamanda seninleydim mutlaka.
Benimleydin. Hani bir ayna çatlayınca kayan ve artık eski yerine oturmayacak olan yüzüm, iki aynı yüz, birbirinden ayrı ve ama yan yana. Başka bir zamanın da olabileceği olasılığı, şimdiki dertlerim yok. Yaşıyor, yaşlanıyor ve ölüyordum. Huzur içinde ölüyordum. Ne yaparsam yapayım, zaman kaybı olmuyordu. Bir şeylere geç kaldığımdan korkmuyordum. Seninleydim. O başka evrende. Oysa ayrı görülmüş iki rüyaydık. Bizi tanımadığımız birileri görüyor ve bir anlam veremiyorlardı. Uyanıp belki suyu anlatıyor ve hayır olsun diyorlardı. Sonra unutuyorlardı. Yani biz hiç yaşamamış oluyorduk. Hani biz doğmadan önce hiç yokmuşuz ya, öyle inanıyoruz hani. Levh-i mahfuzumuz bile yokmuş. Bir rüya zamanında ikimiz. O süre ne kadardır sence? Bir ömür kaç rüyadır? Bir rüya bazen birkaç ömür oluyor içinde sen olduğunda. Var olmamış olmak durumunu anlamaya çalışmak ve anlatamamak bana kalıyordu. Kalabalık kirpiklerini, bedeninin bütün kokularını, ağzındaki tadı anlatamıyorum. Gecenin kuytularında alnıma damlayan parmak uçlarını, zulmet derler eskiler, saçlarını, dudaklarının iyi eden dokunuşlarını, yer yatağını ve birçok günahı anlatabileceğim kimselerim olmuyor. Günahların insan ruhunu şefkatli bir el gibi nasıl iyi ettiğini, ruhun evcil olamayacağını ve aslında yaşayan tek parçamız olduğunu anlatacak kimse de olmuyor ve olmayacak. Uyanıp beni izleyen yüzünü gördüğümü, o kısacık uykularında yine seni gördüğüm rüyalarla dolu olduğunu kime anlatayım? Yüzüm üşüyor, kanıyor mu yoksa? Işık orada. Ben sokağın ortasında oluyorum. Yaşıyorum. Artık yaşıyorum. Çünkü oradasın. Çünkü yalnızca senin yanındayken kendi sesimle konuşuyor ve kendi sesimi sevebiliyorum ben.
Işık orada. Birazdan ben kendi sesimle senin yanında olacağım. O ışığın içinde olacağım. Dizine koyduğum başımı, onu dolduran aklımı, iç özlemlerimi, yasaklarımı unutup ılık ve durgun bir göle adım adım dalar gibi huzurun içine dalacağım. Bir ölsem, keşke ölsem, acısız ama bir uykuya geçer gibi ölsem, o zaman delirmem ne kadar da kolay olacak. Koşa koşa mutsuzluğumun ortasında oturacağım. Yas içinde ne büyük bir gerekçe. Yarım sonsuzluk ederindeki bir erkek ömrü boyunca bitmeyecek bir yas. Kopan bir uzvun ağlatıcı yokluğu gibi kalsan aklımın içinde. Ağrısan, ağrıtsan ama ölsen ya da gizeminden ve varlığından emin olamadığım o başka zaman aralığında yanında olsam, yanındayken ölsem, aynı zamanı paylaşsak, o zaman yarattığı bu gezegenin ilk sabahını bekleyen bir tanrı sabrı ve huzuruyla ufuklara bakacağım. Bir ölsen ya da ben mi öldürsem seni? Dizinin dibinde olamadığım için, bana geç kaldığın için, tarih öncesi bir yer yatağında seni bekletmek zorunda bıraktığın için beni, ben seni öldürsem, aynı delice gülüş. O çatlayan aynadan almıştım bu yüzde. Rüzgarın cam kırıklarıyla kestiği yüzümde o deli gülüşü. Yöntemde bile kararsızım yıllardır nasıl olacak? Delice gülebilmekten fazlası gerekli. Bende olmayan bir şeyler gerekli. Sonra rüzgar geçiyor, uzaklaşıyor. Yukarıda bir pencere, pencerede ışık, aşağıda yol. Yolun ortasında dikilen ben. Ruhum yanıyor, su topluyor yanan yerleri. Şaşırarak ve hayranlıkla toplanan ve kabaran suya bakıyorum. Ruhumun gerilen derisine hemen bir iğne. Yar bana, aman bana bir iğne.
Bedenimin vazgeçtiği ve artık hissetmeyen derimin üzerine bir iğne ve buluyorum. Şehirler değişiyor. Bir ıhlamur ağacı daha buluyorum. Sabah akşam kokusuyla kanıyor. Bazen rüzgar götürüyor çiçek çiçek. Bazen toprağa akıyor. Yeniden toprağa. O kaç yaşında? Neyse ki bir incir ağacıyım. Aklım dallarımca karma karışık. Çiçeğim yok. Dallarım aranır cinsten değil. Ama gövdem bütün dikenlere, kaktüslere yaratılıştan alışık incir ağacıyım. Kaç yaşındayım? Sen kaç yaşındasın? İnsan ne zaman dikkat etmeye başlar yaşına? Zaman daralıyor. O su kabarcığı kan ılıklığında ve kanar gibi ardında anlamını yitirmiş bir boşluk, çiğ ve çirkin bir pembelik. Tuzlu mu? Tadını eski çağlarımdan hatırlıyorum. Eski çağlarımdan bana tadını anımsamadığım kanımla arkadaşsız bir gençlik kalmıştı. Öyle ya. Eski çağlarımdan bana bitimsiz ve vefasızlık, ihanet de var. Zamansız geçen, koşarak geçen bir gençlik. Alnımdan öpüp kaçan bir gençlik. Birkaç şairane dize, kimsenin inanmayacağı anlatılar kaldı. Eski çağlarımdan bana. Senin adını bağırdığım, hayran kaldığım dağlar. Ben senin adını dağlara da söylettim. Bunları düşündüğümde kendime acıyorum. İnsanın kendine acımasında tuhaf bir tat buluyorum. Gizemleri ardındaki nedenler önemlerini yitiriyor. Çaba harcamalarının verdiği yorgunluğu azaltıyor. O su kabarcığı bir duman gibi ama dağılmayan. Ruhum, işte ruhum derimden, gözeneklerimden telaşsız sızıyor, genişliyor. Ruhum taş, taş gibi ağır ruhum taşıyor. Taş gibi ağır ruhum taşıyor benden. Köpük köpük, Kızılırmak ve kasıklarımın öldürmeyen ağrısı.
Ruhum yeni bir beden için, onu aramak için kopuyor. Sana bilenen açlığım nasıl da bitmiyor. Koltuk kanatlarında bir çağ daha düşlüyorum. Ovaların, senin ovalarında az gidiyorum. Uz gitmenin düşlerini kuruyorum. Zamanın evveli içinde kalbur ve saman kısmı yok. Zamanın evveli, düşünsene ne vardı? Senden önce ne vardı? Benim evrenimde ve evrende zamandan önce. Sen, sen ölsene. Pişmanlıkların tuzlu, soğuk ve karanlık ve acemi bir okyanus olmayacak ve gözlerimi yakmayacak. Ama yakıyor. Sen ölmüyorsun. Ben de öldüremem seni. Bunu yazmıştım. Kendini bile öldüremeyen biri nasıl öldürebilir seni? Bu iş olmaz. Olmaz. Öldürmek, vazgeçmek gibi acıtıyor canımı. Edirne'den de böyle ayrılmıştın. Közde mısır satan çingene kızları vardı hani. Onlardan mısır almıştın sen. Yavaşça yürümüştün. Çınar ağacının altında beklemiştin. Durmuştun. İnsanlara mı, yola mı, geçen zamana mı bakmıştın? Meriç boyuna gider, senin adını sesli söylerdim. Meriç dinlerdi. Selimiye dinlerdi. Sinan belki duyardı sesimi. Senin yanında ben yokken seni anlatan yalanlar söylüyorum. Masalların bazı yerlerinde sen geçiyorsun. Edirne'nin bazı sokaklarında sesini düşlerdim. İzmir'de nergis satılırdı. Seni düşünerek alırdım. Bir dizeye eklerdim adının baş harflerini. Bir şiirde daha kendi adınla olamazdın işte. Güneşte sararmış tüllerine bakardım saçlarının. Saçlarınla ısınır mıydın? Ben ne yaparım derdin olmadığında. Sen o çınar ağacının altında hangi kederleri gözlerinle başka bir dilin şiirine çevirdin de bakışların evrenler boyunca durdu. Edirne, Timur'un Semerkant'ından güzel oldu.
Oysa ne öldüm ne de öldürebildim seni. Damla damla şiir oldun. Hurufi dervişlere anlattım. Başka kim anlardı ki? Kaşların bir duanın girişi miydi? Bir ayet miydi kirpiklerin? Seni öz nurundan mı yaratmıştı Allah? Kendi fermanımla meğer kendimi mi sürmüştüm ben? Seninle dopdolu o Edirne'den. Düz yazıya çeviriyorum seni. Çevirme değil. Şiir oldun ama şiirde kalamazsın. Kalınmaz. Çünkü herkesin bir devri vardır. Olmalı. Şiir devrim bitiyor. Bitmedi. Orta çağlarımın bitmesine benziyor. Düz yazı olmalısın artık. Cümleleri aciz, aklımın üzerine gürültüyle devirecek olsa da düz yazı olmalısın sen de. Şiirlerden akmalısın. Sözcükler serçe ölüleri gibi kalmalı düştükleri yerlerde. Bütün güzelliklerini kaybederek. Seni anlatan sözcükler ölünce sen de mi ölmüş olursun biraz? Öldürmüş olur muyum seni? Yoksa devam mı edersin benden sonra da? Yakarlar beni. Beni yakarlar inkarımın ateşlerinde. Yetişmez karıncaların taşıdığı su. Onlar yakmasa ben atlarım peygamber ateşlerine. Gül bahçesi olmaz her seferinde korların kucağı. Buna katlanamam. Zor çünkü kutsal metinler gibi zor oluyor seni anmak. Anlatmak zaten olmuyor. Anlaşılmak ise rüyalarda bile görülmüyor. Dert işte. Ne demişler? Dertliler dünyada yarım peygamber, dertsizler dünyada yarım insandır. Öyle demişler. Artık tenimi kavramalı ellerim. Bu ellerim tenine geçmeli zamanın yavaşlığında. Doyasıya kanatmalı sıcacık. Çünkü erkek aklındaki kadının koynunda ölmeden önce o kadın gibi kokmalı. Bir kadın taşımalı erkeği kutsal metinlerde anlatılan sonsuzluğa. Erkek kadından toprağa akmalı. Kendi yavaşlığında ve ama çok da geç kalmadan. Ellerim heybetli kanatlara dönüşüyor. Yüzüm kanıyor mu hala?
Denizlerin üzerinden uçuyorum. O denizlere düşüyorum. Sırılsıklamım ve beni kurutacak güneşim. O ne kadar gönülsüz doğmaya. Karanlık, soğuk, senin canın yanmalı ama ölen ben olmalıyım. Parmak uçlarında senin kanın olmalı. Senin kanın bulaşmalı parmaklarıma. Tuzlarına kanmalı dudaklarım. Sularına, kokularına doymalı. Aynaya baktım. Babamın omuzları taşıyor bu karışık kafamı. Annemin gözleri bakıyor merdivenlere. Merdivenler, Arap sabunu ve onları yıkayıp ovan kadının teri kokuyor. Yoldaydım az önce. Şimdi artık kapının önündeyim. Ruhum ateşler içinde. Sözlerim hurufi dizeleri. Senin kapının önünde ve benim dünyamın sonunda. Yere bakıyorum, yüzüm acıyor. Kestim o rüzgar gerçekten. Kesmiş olmalı. Paspasın yanında ayakkabıların. Senin yumuşak tenli, beyaz ayaklarını saran ayakkabıların. Senin kapının önünde ve benim dünyamın ucundayım. Kimsenin henüz bilmediği bir kıtanın kumsalındayım. Akşam oluyor. Kapının önündeyim. Elvedalarda bir çiçek gibi susuyorum. İpek yolunda kaybolan son kervandayım. Sarı yıldıza bakmışız, yitmişiz. Yeni uyananlardan çok uyumaya geldim belki de. Bir gün uyanmak umuduyla değil, sana uyumaya, senin uykularında yok olmaya geldim. Bir delinin düşlerinden taştım. Kemikten duvarlarının içinde sıkıntıdan patlayan, sözlerden düşler yapan, gerçekler yıkan, ezberler bozan bir delinin rüyasıyım. Suyu anlatıyorum. Sen de varsın yanımda. Su var, toprak var. Anlatırken azalan o rüya var. Ona taşıyorsun beni. Kapının önündeyim. Biraz bekledim. Senin rüyan olmaya, suya anlatılmaya geldim.